Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz muhtarlar. Evet, muhtarım hoş geldiniz. Aleykümselam. Nasılsınız? Tüm muhtarlarımızın bu özel gününü tebrik ediyorum. İnşallah güzelliklere, hayırlara vesile olsun.
Karaköprü'de efendim iki tane var.
Karaköprü'de
Bir de ayrı resmi olan var, üç.
Kıymetli misafirlerimiz, az sonra programımız başlıyor.
Öncelikle muhtarlık kurumunun ne kadar önemli olduğu, toplumumuzda devletimizle milletimizin buluşması noktasında adeta bir köprü gibi işlevi olduğu, fonksiyon üstlendiği ve gerek köy gerek mahalle muhtarlığı kurumunun insanlarımızın en yakınındaki dileklerini, taleplerini iletebilecekleri bir merci olarak toplumsal hayatımızda tarihimizin derinliklerinden gelen bir role sahip olduğu muhakkaktır. İşte bugünü Muhtarlar Günü olarak kutlayarak en başta Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere verdiği önemin, ehemmiyetin bir ifadesi olarak sizleri çok da sıkmadan, çok da uzatmadan gününüzü tebrik etmek için böyle bir buluşmayı birlikte planladık. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte hep beraber olduk. Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Devletimizin gücü sizlerle ortaya çıkıyor. Şanlıurfa'da yaklaşık 2 aydır görev yapıyorum. Her şeyden önce böylesine özel bir vilayette tarihiyle, kültürüyle, geçmişiyle, insan yapısıyla, tarımıyla, sanayisiyle, kültür ve turizmiyle en üstlerde yer alan Türkiye'nin gözde bir ilinde bu görevi bana bahşeden Yüce Allah'a niyaz ediyorum, hamd ediyorum. Cumhurbaşkanımıza da yine şükranlarımı sunuyorum bir kez daha. Sizlerle bugün ilimizin güvenliği ve huzuruyla ilgili birkaç konuyu paylaşmak istiyorum. Temel amacımız Bugünden itibaren ve yaklaşık bir aylık süre zarfında Şanlıurfa'yı daha huzurlu, daha güvenli, her yönden parmakla gösterilecek bir şehir haline getirebilmek için çaba gösteriyoruz. Emniyetimiz ve jandarmamızla bazı konulara geçmişten çok daha fazla parmak basarak, sorunların köküne, temeline inerek Şanlıurfa'da bütün suç örgütlerine, suç işlemeye temayüllü bütün kötü insanlara yönelik seferberlik bıraktık. Şanlıurfa'da bütün suçları aşağı çekeceğiz. En başta uyuşturucuyla, bağımlılıkla amansız bir mücadele başlattık. Bu konuda hepinizden destek istiyorum. Birinci hedefimiz zehir tacirlerine göz açtırmamak. Her şeyden önce bu milletin gençliğini, çocuklarını zehirleyen, her türlü suça sürükleyen, onları yuvalarından, ailelerinden koparan bu suç şebekelerine göz açtırmayacağız. Emniyetimiz, jandarmamız kahramanca mücadele ediyor. Buna herkesin destek vermesi lazım. En başta muhtarlarımız. Bununla ilgili bundan sonraki süreçte toplantılarımız olacak. Sizlerden neler beklediğimizi daha net, daha ayrıntılı olarak anlatacağız. Bir de proje başlatıyoruz. Valiliğimizin öncülüğünde Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum adında bir projemiz olacak. Bununla şunu yapacağız. Sağlık Müdürlüğümüz başta olmak üzere bu bataklığa sürüklenmiş çocuklarımızı kurtarmak için adım atıyoruz. Artık ben bulaştım, ben bu uyuşturucuya bağımlı oldum ama beni kurtarın diye devlet kapısına gelen hiç kimse geri dönmeyecek. Bunlara bir el uzatacağız. Bu proje dahilinde bir mekanizma oluşturuyoruz. Gerekirse bunların tedavilerini yaptırıp istihdam kazandırana kadar mücadeleyi bırakmayacağız. Bu çocuklara sahip çıkacağız. Ama sokaktaki torbacıyla, bunların baronlarıyla da kararlı bir şekilde mücadele edeceğiz. Şanlıurfa'nın uyuşturucu grafiğini aşağı çekeceğiz. Bunun yanı sıra bütün suçlar, hele hele vatandaşımıza baskı oluşturan, ona çökmeye çalışan, malına mülküne göz diken, tefecisinden tutun bütün suç şebekelerine karşı mücadelemiz çok sert olacak. Bunu ifade ediyorum. Göz açtırmayacağız. Vatandaşımızın Şanlıurfa'da daha tedirgin olmadan daha huzurlu yaşamaya hakkı var, her yerde olduğu gibi. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve İçişleri Bakanımızın talimatları doğrultusunda harfiyen uygulayacağız. Hiçbir suç örgütüne yaşama hakkı tanımıyoruz. Kararlılıkla mücadelemiz devam edecek. Muhtarlarımız da bunların sonuçlarını dönem dönem yapacağımız toplantılarda bize aktaracak. Hepinize kapımız sonuna kadar açık. İletişime sonuna kadar önem vereceğiz. Devletimizin gücünü şefkatli bir şekilde ama kararlı şekilde bütün vatandaşlarımıza kucaklayarak onları aktaracağız, onlara yansıtacağız. Bir başka konu, Büyükşehir Belediye Başkanımız da değindi. Gazze'deki İsrail'in yaptığı zulüm, Filistin'deki kıyımlar, bütün bunları ben de lanetliyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak ve bütün milletimiz olarak bu zulme karşı çıkıyoruz. Kabullenmemiz, bunu onaylamamız mümkün olmadığı gibi kalben buğz ediyoruz ve lanetliyoruz. Bununla ilgili pek çok protestolar, haklı gösteriler yapılıyor ülkemizin pek çok noktasında. İlimizde de bazı sivil toplum kuruluşlarımızın öncülüğünde bugüne kadar yapıla geldi. Biz bunları destekliyoruz. Ancak ama ve lakin birkaç gün önce İstanbul'da yaşanan bir hadise oldu. Yine bir gösteri esnasında polisimize saldırıldı. Polislerimiz yaralandı. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Bunun adı provokasyondur, kötü niyettir. Bu protestoları kullanarak insanımızın arasına nifak sokmaktır. O zaman bütün muhtarlarımızın şunu çok iyi bilmelerini isteriz ki yarın da cuma namazı sonrasında ilimizde bazı camilerde yine bu tür sivil toplumun öncülüğünde bazı girişimler olabilir. Asla ve kata provokasyona katılmayalım. Bunların oyununa gelmeyelim. Yasal haklarımızı kullanalım, protestomuzu yapalım, sloganımızı atalım. Ancak kesinlikle taşkınlık, herhangi bir mala cana zarar verme, herhangi bir ileri gitme, polise, jandarmaya mukavemet etme gibi istemediğimiz ve aslında oyun olan bu tuzaklara düşmeyelim, bu yola girmeyelim. Bu konuda toplumumuzu uyarmanızı, sizin de duyarlı olmanızı özellikle istirham ediyorum. Değerli muhtarlarım, devletimizin kurumlarının bütün kapıları size açıktır. Sadece bizimkiler değil. Bütün kurumlarımızda sizin talepleriniz öncelikli olarak ele alınacaktır. Ve bütün kurumlarımız iyi vazife yapmak, iyi çalışmak zorundadır. İnsanımıza hizmet noktasındadır. Onların vazifesi, görevi hizmet üretmek, doğru iş yapmak, sağlıklı, zamanda hızlı ve güler yüzle çalışmak olacaktır. Benim bütün müdürlerime talimatım bu şekilde. Kapıdan gelen vatandaş kesinlikle güler yüzle ağırlanacak, hiçbir şekilde kötü davranışla karşılaşmayacak. Asık suratlı bir tek personelin vatandaşımızla münasebet kurduğunu, ilişki kurduğunu görmeyeceğim. Herkes nezaket, zerafet içerisinde aklı selim bir şekilde ve çözüm odaklı olarak hizmet görecek, vatandaşımızın işi görülecek. Yapılamayan iş de gerekçesiyle birlikte niye yapılamıyor açıklanacak, izah edilecek. Bizim insanımız anlayışlıdır. Yeter ki dinleyin, ona kulak verin, insan yerine koyun ve açıklama yapın. Hepinizi, bütün vatandaşlarımızı insan yerine koymak, dinlemek bizim boynumuzun borcudur. Bu duygu ve düşüncelerle Tekrar Muhtarlar Günü'nüzü tebrik ediyorum. Muhtarlık görevinin size yüklediği sorumluluğun bilincinde olarak insanımıza hizmet, hakka hizmet düsturuyla en doğru işlerin arkasında olmanızı, kanundan, mevzuattan, geleneğimizden, göreneğimizden, devlet tecrübemizden ayrılmadan doğru işlere imza atmanızı tavsiye ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bu vesileyle bütün azalarınıza, aile efradınıza ve bütün mahalle sakinlerine de bizlerin en derin selamlarını, saygılarını iletmenizi istirham ediyorum.
Öncelikle Muhtarlar Günü'nüzü kutluyorum. Aslında muhtarların 365 gün boyunca çalışmaları vardır. Çünkü vatandaşın ilk başvurduğu yer muhtarlarımızdır. Biraz önce de birkaç muhtarımızı ziyaret ettiğimde işte vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını, vatandaşlarımızın orada olduklarını görüyorum. Muhtarlarımız gece bir vatandaşımızın başı sıkışsa muhtarını arıyor. Bu bakımdan devlet kurumlarının, belediyelerimizin sizinle koordineli olarak çalışması, uyumlu olarak çalışmasının önemini çok iyi biliyorum.